Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft 1. sezon 2. bölüme başlıyoruz. Bir önceki bölümü hatırlayanlar varsa ev yapmıştık. Yani evimizi beğenmiştik. Çatısını falan açık yapmıştık bir iki blok. Bu bölüm madene inip eşyalar falan yapacağım. Madene inip kömür bulup eve meşale yapacağım. Bir de kum bulabilirsem kum yapacağım. Niye? Çünkü evime cam yapmak istiyorum. Hiç aydınlık girmiyor eve. Öyle işte. Hemen bence başlayalım hemen. Evet. Biraz karpuz yiyelim. Oyun kasıyor. Tamam, doyduk. Şimdi madene nereden insem onu düşünüyorum. Nerede inebilirim? Buradan insem. Oo. Hiçbir şey göremiyorum. Ve aşağıda zombi var bir tane. Çok karanlık, kömür olsa güzel olacaktı. İki tane zombi var aşağıda gördüğüm kadarıyla. Yok burası. Ne taraftaydı ya? Evi kaybettim. Çok güzel. Akşam yiyecekler beni burada. Şu taraftaydı galiba. Creeper çıkmış bak hemen orada. İskelet de çıktı. Oh mis. Enderman de var orada. Coşuyoruz. Vallahi coşuyoruz. Evim yok. Delireceğim ya. Vallahi delireceğim. Creeper'ı patlayacak şimdi. Eve girip bulacağım ben. Hayır, çok iyi gidiyorum şu an. Üf üf. Arkamda şu an 1000 tane canavar var. Evet biliyorum. Lan! Sen kimsin? Hoş. Ya iki tane iskelet doğmuş. Bende var bu şans ya. Ben bunları öldüreceğim. Kafama taktım. Allah Allah ya. İki tane çıktı. Ölüyordum. Allah'ım ya. Ya otur sen de. Kardeşin omzunda mı? Diğeri nerede?
Diğeri öldü galiba. Neyse sıkıntı değil. Hemen sabah olsun ya. Ben şurada bir yatayım. İyi tamam ya. Allah Allah. Yattım, sabah oldu. Hala canavarlar var. Neyse ben artık gerçekten madene iniyorum. Madene inmezsem öleceğim ben. Şöyle madene inelim. Biraz taş toplayalım. Eve gidelim. Sonra keyfimize bakalım. Tada! Yeni evim nasıl? Yatağım da burada. O diğer evi arkadaşlar birkaç bölüm sonra yapacağım. Şu anlık bu evde yaşayacağım. O birkaç bölüm sonra o ev zaten bayağı geliştirmiş olurum. Maden yapmaya gelmiştim buraya arkadaşlar. Sonra şey oldu. Kömür buldum. Sonra kömürler çoğaldı. Dedim ben buraya ev yapayım. Maden yerim. Sonra böyle bir yer büyüttüm. Bu arada sandıkta yok şey kendindeymiş. 30 tane şey var. Kömür. Meşale de yaptım biraz. 36 tane kömür bulmuştum. Yani güzel. Şöyle şunları yerleştir. Acıkmışım galiba ben biraz. Bayağıdır çalışıyorum ama az acıkmışım. Tamamdır. Şimdi ben madene devam edeceğim. Buradan devam edeceğim. Buradan devam edeyim. Kaldı şaka gibi ya. Bunları birleştir. Akşam mı oldu? Abo akşam olmuş. Hemen uyuyayım ben. Hem zaten video uzadı. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.